Mahir cami yapmıştı, bir de imamı kazandırmıştı. Caminin de başkanıydı. Ancak KaniBozuk buna karşıydı. Çünkü milli başkanı da karşıydı. Ve Mahir'i dışlamak istiyordular. Mahir elini kaldırarak Kanıboz'u fırçalıyordu. Ben milli başkan değilim, ben Hafız Mahir'im diyordu. Ancak Mahir'in Mevlana Camisi'ni de yaptırmasını engelliyordu. Mahir sabretmişti ve yıllar sonra şimdiki hesap günü demişti. Kanıboz'a da şunu hatırlatmak gerekirdi. Ben milli başkan değilim. Ben Hafız Mahir'im. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Meyhaneciler Hafız Mahir'i yalnız zannediyordular. Allah da şöyle diyordu. En büyük şeref ve ilim benim hafızlarımındır. İlk hafız da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di. Yalnız zannettiğiniz hafız için Allah'ın da elbette bir planı vardır. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Mübarek Ramazan ayı gelmişti. Mahir sevinç içindeydi. Meyhaneciler ancak Ramazan'ı pek sevmezdiler. Onlara çok ağır gelirdi. Böylece de teravih namazı ile alay ettiler ve İmam Efendi'ye şunu söylediler. İmam Efendi, sen en iyisi yirmi rekat teravih namazını sekize indir. En azından cemaat önünde itibardan kaybetmeyelim. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Mahir camide Yasin okusa da, Aşr-ı Şerif okusa da bir türlü huzur bulamıyordu. Cami soğuk ve buz gibiydi. Mahir düşünüyordu. Acaba buraya melekler gelmiyor mu diye. Ve şunları düşünüyordu.
Bir zamanlar bu mekanda yamyam dansı ederlermiş. Belki de bu yüzden melekler gelmek istememiş. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda. Mahir havalimanına gitmişti. Hoca gelecekti ve iftarı da hemşerilerinde açacaklardı. Hemşerilerine varmıştı Mahir. İlk hocayı hemşerisini getirip de iftar açtırmıştı. Hoş geldin Mahir. Mahir büyük adamsın, helal olsun sana. Bak hocayı da getirdin şehrimize diye ağırlıyordu. Ve iftarlarını yapmışlardı. Camiye gidip teravih namazını da kıldırdıktan sonra cemaat ile sohbet etmişlerdi. Devamı Kıyamam Sana Tatlı Kız romanımızda.